Micro Focus'tan Cumhur Keleş'i konuk ediyorum. Cumhur Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun. Teşekkürler.
Şimdi zorlu bir dönemden geçiyoruz. Şirketler hızlıca dijitalleşiyor. Müşteriler de daha fazla şirketlerle dijital üzerinden iletişime geçiyorlar artık. Tabii bu da yepyeni bir sorunu ortaya çıkarıyor. Müşterilerin kendi verilerini nasıl kullandıkları, artık çok daha fazla veri paylaştıkları için de şirketler bu verileri KVKK kapsamında doğru bir şekilde kullanabilme ihtiyacı hissediyorlar. Bugün sizinle biraz hem işte bu dijitalleşme sürecinde şirketler neler yapıyor hem de KVKK bunun ne tarafında duruyor, biraz bunları konuşalım istiyoruz. Şimdi dünyada GDPR'dan sonra Türkiye'de KVKK geldi. Tabii ben daha öncesini düşünmek bile istemiyorum. Herkes şirkette ne bileyim hani tuttuğumuz takıma kadar herhalde CRM verileri doluyordu, öyle değil mi? Yani hani giydiğimiz bedene kadar. Şimdi KVKK ile beraber bunlara ciddi anlamda kısıtlama gelmiş oldu. Hatta izinli bile olsanız birçok şeyi tutamıyorsunuz. Yani çok daha özlük bilgilerini, yani benim bildiğim kadarıyla örneğin hani hangi takımı tuttuğunu belki tutamıyorsunuz veya ne bileyim işte inançla ilgili kısımları tutamıyorsunuz örneğin. Dolayısıyla şunu sorayım size. KVKK dijitalleşmenin önünde, arkasında, yanında tam olarak neresinde yer alıyor?
<clears throat> Ben bence şöyle bir konu var KVKK'ya ilişkin olarak. Herkes aslında yaklaşımı şu oldu. Yeni bir regülasyon, yeni bir kanun daha geldi. Bu kanunla beraber üzerimize zaten yaptığımız 1500 tane iş vardı. Kısıtlı kaynaklarla biz bunları yapıyorduk. Şimdi bir de bu mu çıktı başımıza diye. Fakat bu aynı zamanda da bir fırsat olarak da aslında değerlendirilebilir. Yani tarihine, geçmişine bakacak olursak hani Avrupa direktiflerinden sonrasında işte hani GDPR'ı, KVKK'sı, işte Kanada'da PIPEDA'sı, Güney Afrika'da POPI'si, CCPA, Kaliforniya'da hepsi farklı bir tarafından konuyu alıyor. Fakat burada baktığınız zaman da bir ev temizliği yapıyorsunuz normalde. Çünkü bu kişisel verilere ilişkin olarak ya biz gerçekten ne tutuyormuşuz diyerekten bakmak istediğiniz zaman bu sefer bir bakıyorsunuz ki Allah Allah, bak bunlar da çıktı, bunlar da geldi hayatımıza. Biz bunlara ilişkin olarak aslında ne yapmamız gerekiyormuş? Üzerimizde fazla risk taşıyormuşuz, fazla yük taşıyormuşuz diye bu sefer bunlar birazcık daha gündeme gelmeye başladı. Ya bir iki tane örnek de vereyim ki yani ondan sonrasında birazcık daha detayına da giriyor oluruz. <clears throat> Biz bunlara ilişkin çalışmaları yapmaya başladığımız zaman kurumlarda bir baktık ki işte risklerine göre ne kadar fazla kişisel veri var, nerede var diye bakmaya başladığımızda ilginç ilginç bazı şeylerle karşılaştık. Örneğin mesela bir yerde bir Yeşim Hanım tablosu çıkıyor karşınıza veya bir Abdullah abi tablosu çıkıyor veya bir bakıyorsunuz bu tablo yok edilmeyecek adında bir tablo çıkıyor. Bu şekilde mesela bir kurumda yaklaşık 5500 tane tablo silindi.
Şimdi dijitalleşmeye doğru giderken aslında dijital olaraktan çöplüklerimiz de var. Şimdi o dijital çöplüklere de bir bakıyor olmak gerekiyor. Eskiden biliyorsunuz sizin de söylediğiniz gibi hep üzerine şey ekleniyordu. Ya bilgi gelsin de nereden geldiği önemli değil şeklindeydi. Yani takım bilgisini alalım, işte beden bilgisini alalım, onu alalım, bunu alalım. Bu aslında birazcık daha bir disiplin de getirmeye başladı. Ya biz bir datayı alıyoruz ama ne amaçla alıyoruz? Öyle bir durumda bu veri yönetişimini, daha doğrusu bilgi yönetişimini de nasıl yönetiyor olmamız lazım? Bunu kavramaya başladıkça da aslında organizasyonlarda bu farkındalık artmaya başlıyor. O zaman birazcık daha dijitalleşmenin bir ön kısmı aslında dijitalleştirdiklerimizi, hani dijitalleşme başka, dijitalleştirdiklerimizin içerisinde ne kadar çöp barındırıyoruz? Onlardan kurtulalım, riskli olanlarımızı sınıflandıralım. Dijitalleştireceklerimizi veya dijitalleşmeye doğru geçerken de en azından bunların isimlerini koymaya başlıyoruz. O bakımdan bence çok yararlı bir disiplin halinde oldu bu.
Peki şunu sorayım ben. Şimdi KVKK ile beraber dediğiniz şu anda çok doğru gerçekten de. Hani bir sürü işte Excel tablolarından kurtuldu şirketler. Daha merkezi ve veriyi takip edebilir hale geldiler. Bu da çok değerli. Tamam, belki daha hani kısıtlı bir veri ama en azından takip edilebilir bir veri. Ama bir yandan da hep şunu biliyoruz. Yani KVKK ciddi bir regülasyon. Dolayısıyla şirketlerin de dikkat etmesi gerekiyor. Cezaları çok yüksek. İşte kurum her hafta böyle açıklamalar yapıyor. Veri ihlali açıklamaları yapıyor. Mesela geçen haftaki açıklamalardan bir tanesinde işte bir çalışanın yapmış olduğu bir ihlal vardı. Yani altyapı sistem vesaire değil ama biz bugün sizinle biraz altyapı sistem tarafını konuşalım. Şimdi Micro Focus'un buradaki önerdiği değer, payda nedir? Yani KVKK'nın tam olarak neresinde duruyorsunuz siz?
Biz aslında bir regülasyona uyum sağlamakla ilgili olarak bir destekte bulunuyoruz. Bu desteği yaparken de öncelikle şu soruyu soruyoruz. Bir şeyi korumak için bir kere neye sahip olduğunuzu biliyor olmanız lazım. O zaman da bir veri keşfi yapmak lazım. Gerçekten elinizde ne var? Varlık olarak ne var? Veri olarak ne var? Ve siz bunları ne amaçlarla kullanıyorsunuz? O zaman mesela şunlar çıkıyor. Bazen hani çok böyle ilginç toplantıların içerisinde katıldığımız zaman mesela soruyorsunuz, bakın biz böyle bir veri bulduk. Bu veri aslında sizde hangi süreçle alakalı? Herkes birbirinin suratına bakıyor. Kimse bilmiyor o verinin ne olduğunu. Ya da bir bakıyorsunuz, soruyorsunuz bu veri neydi? Ya işte bunun bir süreci yok. Biz bunu ne yapacağız? Ya diyorlar ki Ayşe Hanım hamilelik iznindeydi. Biz bu toplantıları yaparken biz bunları birleştirmemişiz. O zaman bu farkındalıklar aslında artmaya başlıyor. O zaman her bir kurum kendisine dönüp şunu da soruyor. Ya biz bu kadar aslında büyük sistemleri yönettiğimizi söylüyoruz ama biz bunlara aslında ne kadar hakimiz? Biz bunların içerisinde gerçekten değer vereceğimiz hangi verilerimiz var? Gerçekten çok fazla korumamız gereken hangileri var?
Bir de her şeyi korumak zorunda da değilsiniz. Yani yaptığınız güvenlik yatırımları da olsun veyahut da diğer alanlarda yapacağınız aksiyonları da bu minvalde bakıyor olacaksınız. Ayıracaksınız bunları, sınıflandırmaya başlayacaksınız ve bu disiplini de ona göre getiriyor olacaksınız. O zaman da kendi altyapınızı, asetlerinizi, varlıklarınızı da buna göre yönetmeye başlayacaksınız. Biz öncelikle o yüzden keşif, keşif, keşif diyoruz. Ama bu keşfi de derken de sadece veri tabanları değil. Bizim hayatımızda yapısal olmayan kocaman bir dağ daha var. Orası gitgide büyüyor da. Yani nasıl büyüyor da? Tamam her gün aldığımız yeni yeni dokümanlar, dosyalar, işte oluşturduğumuz, yarattığımız dokümanlar var. Ama bir de artık zamanı geçmiş olan bazı verileri de biz aslında yapısal olmayan verilere taşımaya başlıyoruz. Ne demek istiyorum? Veri tabanlarından çıkartıyoruz bunları CSV dosyalarına, TXT dosyalarına koyuyoruz. Şimdi bunları yapmaya başladığımız zaman da orası dağ gibi büyüyor. Herkes bu veri tabanları tarafıyla ilgili bir kontrole bakıyor ama aynı zamanda da bu taraflarda da neler var? Onlara da bakıyor olmak lazım. Bir bakıyorsunuz çok ilginç ilginç ehliyetler, kimlikler, pasaportlar, sağlık formları falan çıkmaya başlıyor. O zaman demek ki işin sadece yapısal veri tarafı değil, yapısal olmayan veri tarafına da bakıyor olmak. Sonrasında bunların bir üzerinden geçiyor olup bunlar bizim için aslında ne kadar önemli, nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Sonrasında da ya biz bunlardan çok dikkat etmemiz gereken, sizin biraz öncesinde söylediğiniz özel nitelikli veri, hassas veri içeren dokümanlar veya veriler varsa biz bunları daha iyi nasıl koruyabiliriz? Sonrasında da artık bunları süreçler bazında yönetmeye başlamamız lazım. Yani bunları linkleyeceğiz, gereksiz olanlardan kurtulacağız. Gerekli olanlara, çok gerekli olanlara çok dikkat edeceğiz. Ve bu süreçleri yönetirken de artık bir veri yaşam döngüsü oluşturuyor olmamız gerekecek. Eskiden bizde şu yoktu. Bir veri geldiği zaman depolayalım bunu. Bir veri geldi, storage'a ihtiyacımız var. Yeni bir storage alalım. Bunları bu sefer büyütmeye başlıyorduk. Bunlardan da aslında birazcık daha kurtulacağız. Belki o yatırımlarımız da belki birazcık daha uzun sürecek. Mesela 2 senede, 3 senede bir sistemlerimizi büyütürken bir bakacaksınız ki bunlar 5 sene, 6 senelere çıkmaya başlamış. Belki o kadar da hem veriden kurtulmaya başlıyorsunuz, onun yerine başka bir veri almaya başlıyorsunuz. Bunları yapmaya başladıkça da aslında daha iyi bir yönetim yapıyorsunuz. Daha büyük çöp yığınları haline gelmemeye başlıyorsunuz. O zaman da daha agile, hani bu çok böyle herkesin böyle ağzına diline pelsenek olan bir kısımla birazcık daha bunların daha iyi nasıl yönetilebilir? Bunlar gündeme geliyor. Bunun en büyük avantajı da şu. Eğer veriyi bilecek olursanız elinizde ne olduğunu, o zaman analitiği de daha doğru yaparsınız. O zaman elinizdeki verinin değerini de ona göre yapmaya başlıyorsunuz. Çünkü kullanmadığınız veriler sizin için risk olurken hem o verilerin belki arka tarafta başka hazineler var. Aa, biz bunları alıyoruz, tutuyoruz. Sizin de söylediğiniz gibi açık rızaları varsa bunlara ilişkin olarak bazı kısıtları eğer aşabildiyseniz o zaman bunları yönetmeye başlayacaksınız artık. Şimdi Gelinen en son noktada da aslında bir hesap verebilir bir durumda olabilmeniz için bu verilerle ilişkileri kuruyor olmak gerekiyor. Sonrasında da bunların yaşam döngülerini oluşturacaksınız. Yani saklama sürelerini onlara göre sileceksiniz, yok edeceksiniz, anonimleştireceksiniz. Bir de bu veri ihlalleriyle ilgili olarak biz hep bunu söylüyorduk. Fakat şu ana kadar kurumlarında hep aklının birazcık daha arkasında kalıyordu, daha zor geliyordu. Biz diyoruz ki verilerinizi şifreleyin. Yani sizin zarar görmeyeceğiniz bir şekilde ve hayatınızı, günlük hayatınızı da çok etkilemeyecek bir şekilde bu veriler olur da dışarı çıkacak olursa, bu verileri birileri alacak olursa, kötü niyetli içeriden ya da dışarıdan ya da iyi niyetli ama bu kadar bilgi sahibi olmayan birisi bu verileri dışarı çıkarttığı zaman zarar görmeyin. Bunu zarar görmemek için de o zaman belki de bu verileri şifreliyor olmak lazım. Onların da belli kısımları ki olur da biliyorsunuz çok fazla veri ihlaliyle karşılaşıyoruz, duyuyoruz. Bunlar bazen milyon mertebesindeki kullanıcı veya vatandaş bilgisine erişebiliyor. Bunlar hem organizasyonlara olan güvenleri de birazcık daha geriye çekiyor. Hem de aynı zamanda da kurum bu konuyla ilgili olarak daha sonrasında daha fazla yatırım yapıyor. Geçen gün sizin aslında podcastlerinizden bir tanesinde ben bunu Clubhouse'daki olan şeyde dinlemiştim. Çok güzel bir şey söylemişti bir avukat beyefendi. Demişti ki şu anda yapacağınız yatırımdan vazgeçip böyle bir olayla karşılaştığınız zaman yapacağınız yatırım daha fazla oluyor. Çünkü alelacele bir şeyler alıyorsunuz. Daha fazla aksiyon almaya başlıyorsunuz. Oysa ki olay olmadan öncesinde önleyici kontrollerinizi yapmış olursanız sonrasında düzeltmekle ilgili olacak maliyetlerden daha çok kaçınıyorsunuz. Biz o yüzden keşif, süreci yönetme ve veriyi silme ve şifreleme ile ilgili olarak bir çözüm sunuyoruz.
Burada tabii ki hani ben çok eskilere gittim şimdi. 90'lı yılların sonu, belki 2000'lerin başında o zamanlar böyle bir MP3 çılgınlığı yaşanıyordu. MP3 çalıcılarımız vardı, hatırlarsınız belki. Benim de Creative marka bir MP3 çalıcım vardı. Ve ne var ne yok indirmiştik internetten. Tabii onların tabii ki aynı sizin bahsettiğiniz gibi çöp bir database'imiz olmuştu. ID tag deriz bu MP3'lerin şarkının ismini ve şeyini yazar, şarkıcının ismini yazar. Onlar yalan yanlış hepsi tabii ki. Şunu fark ettik yani hani gigabaytlarca MP3'ünüz var ama bir şarkı dinleyemiyorsunuz. Günün sonunda oradan istediğiniz şarkıyı bulamıyorsunuz. Dediğiniz gibi hani veriyi eğer keşfedemiyorsanız, hangi veriye sahip olduğunuzu bilmiyorsanız kurumsal olarak da bir işinize yaramıyor. Hangi süreçte kullanacağınızı da bilmiyorsunuz. Ben de böyle geçmişten bir metafor yapayım, bir benzetme yapayım.
<laughs> Ben o zaman o metafora bir de ek yapayım. Biz de o zamanlar 2000'li yıllarda tabii hani filmler indiriyorsunuz, bunları CD'lere çekiyorsunuz.
Evet.
Ben hatırlıyorum, çok böyle güzel bir film şeyim vardı, CD koleksiyonum falan vardı. Sonra baktım ki o filmleri bulmak bile problem. Hani türüne göre sınıflandırmaya çalışıyorsunuz, problem. İsme göre gidiyorsunuz, problem. Hani oynayan yıldıza göre yapmak isteseniz mümkün değil. Ve sonrasında bunların hepsi çöp oldu.
Aynen.
Aldığımız, o Yazıcıoğlu'ndan aldığımız CD'ler, internette geçirdiğimiz vakitler, indirdiğimiz o filmlerin hepsine yazık oldu.
Evet. Yani dolayısıyla yani şirketler de şu anda her veriyi kaydedelim, nasıl olsa bir gün lazım olur mantalitesinden çıkmaları ve önde bir filtre koymaları gerekiyor. Micro Focus da burada anladığım kadarıyla hem o filtreyi sağlıyor hem de sonradan hangi süreçte hangi veriyi kullanacağı ile ilgili derin bir içgörü sağlıyor. Peki biraz daha hani toparlarsak eğer bu dönemi konuşalım. Bu dönem nasıl geçti? Yani şirketler bu veriyi sınıflandırma, hani dedik ya sohbetimizin başında biraz da veriye olan ihtiyaç arttı, dijital müşteriler daha fazla dijitalleşti, daha fazla veri üretiyorlar artık. Şirketler bunun farkındalığı nasıl oldu? Neler yaptılar bu dönemde?
Aslında ben şeye çok benzetiyorum. Hani iki metaforu bir arada koymak belki çok doğru olmayacak ama korona nasıl hayatımızın artık bir gerçeği olup hani kolay kolay çıkmayacak ve yeni normal adlandırıyorsak aslında hani KVKK bizim hayatımızda aslında çıkmayacak olan bir şey. KVKK'ya uyumla ilgili olarak da ona göre hareket ediyor olmak gerekiyor. Açıkçası ben koronanın ilk başladığı, pandeminin başladığı o dönemde birazcık daha şöyle düşünmüştüm. Demiştim ki şirketlerin bu noktada fokusu birazcık daha ilgili iş hacmini arttıracak aksiyonlar olur. Bu konuya ilişkin kısımları birazcık daha geride tutarlar diye. Ama aksine bu konuyla ilgili olarak çok daha hareketli gördüm onları. Çünkü şeyi gördüler. Gelen bir çığ var. Bu çığa ilişkin olarak da önlem alınması lazım. Bir de kurumların hepsi, yani yeni startupları saymıyorum. Hani en az 10 yıllık, 15 yıllık, 20 yıllık, 50 yıllık şirketlerin bir de tarihçeleri var. Bu tarihçelerin hepsini de bir şekilde oluşturmuşlar. Arkada yığınlar var. Ve bu yığınları aslında bir düzenli bir hale getirmek gerçekten vakit alıyor. Kolay olan şeyler değil. Bir bakıyorsunuz mesela her bir kurumda konuştuğumuz zaman bankalar, telekom veyahut da diğer sektörlerde yapısal olmayan verilerin büyüklüğünü sorduğumuz zaman 500 terabaytlar, 2 petabaytlar, 5 petabaytlar bunlar havada uçuşuyor. Şimdi bunları bir düzen içerisine getiriyor olmak ve akışlarını bunlara göre yapıyor olmak önemli bir aslında efor. Bir de kurumlarda şu olgunluğu da ben görmeye başladım. Herkes artık şunun farkında. Bu KVKK bir kere olup çıkmayacak. Biz bununla yaşamayı öğreneceğiz. Organizasyonları da buna göre aslında eğitiyor olmamız lazım.
Ve şunu da gördüler kurumlar. Bu sadece bir teknoloji projesi değil. Aslında teknoloji projesiyle de pek öyle bir alakası da yok. Aslında bu bir hukuksal bir süreç ve bu hukuksal süreç içerisinde de kurumlar buna nasıl adapte oluyor olacaklar? Bununla ilgili olarak eğitimleri, içerideki insanlar, organizasyonlar nasıl bunun farkındalığını arttırıyor olacak? Ki daha sonrasında teknoloji onlara yardımcı oluyor olsun. Teknoloji onların hayatlarını kolaylaştırıyor olsun. Bir de şunu çok iyi görmeye başladık. Zamandan beri hep söylüyorduk şunu. Bilgi teknolojileri verinin sahibi değil diyorduk. Verinin sahibi olan aslında ilgili iş birimleri diyorduk. Bunu bu dönemde daha iyi anlamaya başladılar. Çünkü artık şu soru soruluyor. Bu veriyi kullanıyor musunuz? Kullanmıyorsanız siliyoruz deyince biliyorsunuz genelde bir şey elinizden alınmak istendiği zaman daha kıymetli hale geliyor. Öyle bir durumda bununla ilgili olarak farkındalık da artıyor. Ve insanlar bilmedikleri kısımlara ilişkin daha fayda nasıl alabiliriz diye bakıyorlar. Şunları sorguluyorlar. Mesela ben o sohbetlerin içerisine birkaç kere girdim. Ya biz zamanında böyle bir veri almışız ama bunun açık rızası var mı? Biz bu konuyla ilgili olarak ne yapmamız lazım? Ya biz bunu bir hukuka soralım. Ve departmanlar arasında bir köprü vazifesi görecek organizasyonlara ihtiyaç duymaya başlıyorlar artık. Birazcık daha bilgi alabilmek ve bunları yönetebilmekle ilgili olarak.
Bu değişim ve dönüşüm muhakkak hani gelecek dönemde de devam edecektir diye düşünüyorum ben. Özellikle hani bulut kullanımı konusunda da KVKK zaman içerisinde evrilecek birazcık. Orada da halen beklediğimiz yasal bazı değişiklikler veya en azından bazı eklemeler olacak diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu konuyu daha uzun uzun konuşacağız Cumhur Bey. Öyle değil mi?
Doğru, doğru, doğru.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Pandemiden sonra da belki yine bu sohbetlerimizi karşılıklı yapma fırsatımız olur.
Umarım, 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 umarım.
Toplantılarımızda. Kendinize çok iyi bakın. Çok sağ olun.
Siz de. Sağ olun, sağ olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.